Merhaba arkadaşlar, 7 Haziran iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Çekya ile Malta karşılaşıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak, Çek Cumhuriyeti oynadığı en son karşılaşmada Ermenistan'ı 2-1, Norveç'i 2-1, Moldova'yı 3-0 yenmiş, Polonya ile 1-1 berabere kalmıştı. Faroe Adaları'nı ise 1-0'lık skorla mağlup etmişti. Malta'nın form durumuna baktığımızda Beyaz Rusya ile 0-0, Slovenya ile 2-2 berabere kalmış, İngiltere 2-0, Ukrayna'ya 3-1, İtalya ise 4-0'lık skorlarla mağlup olmuştu Malta. Çek Cumhuriyeti ile Malta arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk yarı 0-5 üst, riskli tahminim ikinci yarı 1-2 çifte şans. Fas'la Zambiya karşılaşıyor Dünya Kupası elemeleri ilk etabında. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Fas oynadığı en son karşılaşmada Moritanya ile golsüz berabere kalmış, Angola'yı 1-0 yenmiş, Güney Afrika'yı 2-0 kaybetmişti. Zambiya'yı 1-0 yenip Kongo ile 1-1 berabere kalmıştı. Zambiya'nın form durumuna baktığımızda Malawi 2-1 yenmiş, Zimbabwe'ye 3-2, Fas'a 1-0 mağlup olmuştu. Tanzanya ile ve Kongo ile ise 1-1'lik skorlarla berabere kalmıştı Zambiya. Fas'la Zambiya arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu 1-2 çifte şans, riskli tahminim ikinci yarı 0-5 üst. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.